Herkese merhaba. Galatasaray Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Uzun zamandır aslında video atmıyorum. Daha çok canlı yayın yapıyorum. Bu canlı yayınlarda sizin sorduğunuz sorulara cevap veriyordum. Soru cevap yapıyorduk. Galatasaray'ımızın gündemini konuşuyorduk. Maç sonrası değerli konuklarımız oluyordu. Maçı değerlendiriyorduk. Maç öncesi maç analizleri yapıyorduk. Ve maç sırasında ise scoreboard programıyla doksan dakika yayında oluyordum. Ve sizden tek bir ricamız var. Galatasaray kanalımıza destek vermek amaçlı abone olmak e, istiyor, abone olmanızı istiyoruz arkadaşlar sizden. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, böyle birazcık gündemi değerlendirmek istedim sizlerle. Biliyorsunuz son zamanlarda Fatih Terim ve Mustafa Cengiz'in arasının açıldığı ile ilgili haberler var. Tabii ki bu haberler bir kısmı doğru, bir kısmı yanlış diyebiliriz. İçeriğinden biraz bahsedeyim. Tabii önce birazcık geçmişe gitmek istiyorum. Fatih Terim ile Mustafa Cengiz'in arasının aslında iyi olduğunu söyleyebilirdik bundan birkaç ay öncesine kadar. Transfer sürecinde yine aralarından iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ama transfer sezonu bittikten sonra Mustafa Cengiz'in yaptığı açıklamalar aslında Fatih Terim'in ee, yavaş yavaş yönetimle arasının açılmasına neden oldu. Transfer sezonu bittikten sonra aslında Fatih Terim transfer yapamadık diye kızmadı. Evet, alındı. E, morali bozuldu transfer yapamadık diye. Çünkü orta sahamızda yetersiz, sayısı olarak yetersiz orta sahamızda ama Fatih Terim yine, yine buna da alınmadı. Fatih Terim günümüz futbolunda, ekonomik şartlarda, pandemiden dolayı bu durumu anlamak zorundayız diye açıklama yaptı. Aslında Fatih Terim iyi niyetli yaklaştı ama yönetim yaptığı açıklamalarla önce Feghouli ve Belhanda'yı hedef göstermesi, bu iki futbolcuyu medyanın önüne atması, sürekli bunlarla ilgili kötü yorumlar yapması, kötü açıklamalar yapması Fatih Terim'i kızdırdı. Çünkü bu iki futbolcu maça odaklanamadı. Psikolojik olarak bu iki futbolcu geriye gittiler. Yani şunu söylemek istiyorum. Sen iki futbolcuyu medyanın önüne atarsan ve kötü bir algı yaratırsan medya bunu kullanır. Bozulması gayet normal bir şey. Yani kendinize onlar yerine koyabilirsiniz, bir empati kurabilirsiniz. E, bu iki futbolcunun kötü performanstan sonra takım da kötü bir performans gösterince hedef Fatih Terim gösterilmeye başlandı. Ama Fatih Terim tabii isimleri değiştirerek oyun kurmaya çalıştı. E, Babel'i oynatmaya başladı. Farklı farklı isimler denedi o bölgede. Daha sonra Mustafa Cengiz'in açıklamalarının ardı ardı kesilmedi. Transfer sezonunda konuşmayan yönetim transfer sezonu kapandıktan sonra konuşmaya başladı. Daha sonra yönetimin yaptığı açıklamalarda Fatih Terim'e hedef gösterdiler. Fatih Terim hedef gösterince de Fatih Terim daha da kızmaya başladı ve artık dolma noktasına geldi ve patladı artık. Sonra Erzurumspor maçında da yaptığı açıklamayla da ben ne kimsenin arkasındayım ne de yanındayım açıklaması yaptı. Aslında burada Fatih Terim'in yönetime bir gönderme yaptığını çok net bir şekilde söylüyor. Çünkü en kötü günde, en zor günde Galatasaray yenildiği zaman yönetim çıkıp konuşmuyordu. Fatih Terim yine konuşuyordu. Yönetimden hiçbir ses çıkmıyordu.
Erzurumspor maçını kazandık. Abdurrahim Albayrak çıkıp konuştu. Ya biz kaybederken niye çıkıp konuşmuyorsun? Veya takıma neden sahip çıkmıyorsun? Takım kazanınca niye çıkıp konuşuyorsunuz? Sadece biz iyi gün dostu değiliz. Biz taraftar olarak biz kötü gün dostuyuz. Hem iyi gün hem kötü gün dostuyuz. Biz Galatasaray'ımızın en kötü gününde bile arkasındayız. Siz de yönetim olarak sahip çıkmanız lazım. Hem takıma hem taraftara hem de Fatih Hoca'ya sahip çıkmanız lazım. Taraftarı kandırmaya hakkınız yoktu, kandırdınız. Şimdi Fatih Terim'i de harcamaya başladınız. Ha şimdi iddialar şunu söylüyor. Yarın Mustafa Cengiz'in yaptığı açıklamalar Mustafa Cengiz büyük bir ihtimalle Fatih Terim'i gönderecek iddialar ortaya atılmaya başladı. Arkadaşlar bu yönetim Fatih Terim'i gönderemez. Zaten transfer sürecinde kötü bir yönetim vardı. Transfer sezonu kapağında yine takıma sahip çıkmayan bir yönetim var. Gerek hakem hatalarıyla olsun, M Y K'nın hataları olsun, federasyon hataları olsun, Fenerbahçe'yi kolluyorlar, Galatasaray'a Galatasaray'a ilgili büyük hatalar yapılıyor ama yönetim çıkıp da konuşmuyor. Takıma sahip çıkmayan bir yönetim var. Dağılmış bir yönetim var. Bu şartlarda Fatih Terim'i göndermek doğru olmaz. Ben Fatih Terim'in e, göndereceğini düşünmüyorum ki şunu söyleyeyim. Fatih Terim Erzurumspor maçından sonra şu açıklamayı yaptı. Ben taraftara söz verdim dedi. Fatih Terim bu son gelişinde Ocak ayında gelmişti biliyorsunuz devre arasında Tudor'dan sonra şu açıklamayı yaptı. Ben taraftara söz verdim. En ufak bir durumda istifa etmeyeceğim demişti. Çünkü biliyorsunuz Ünal Aysal döneminde Fatih Terim'e başkan ters düştüğü için Fatih Terim istifa etmişti. Şimdi yine Mustafa Cengiz ve Fatih Terim ters düştü, düştüğü için bir kriz ortamı olarak bu kriz ortamından da herkes Fatih Terim istifa etsin diye beklerken Fatih Terim şunu söyledi. Ben taraftara söz verdim. O yüzden buradayım dedi. Yani Fatih Terim istifa, istifa etmeyecek. Çok ciddi bir konu olmadığı sürece bu Fatih Terim'in ben istifa edeceğini düşünmüyorum. Çünkü taraftara bir sözü var. Bu sözün arkasında duracağından da eminim. Açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Gel gelelim seçim konusunda. Şimdi krizi birazcık konuştuk. Kriz diye bir şey yok aslında. Dargınlık var, kırgınlık var. Fatih Terim hakkında Mustafa Cengiz'in yaptığı açıklama hoş değil. Fatih Terim'in e, buna tepkisi gayet doğal. Aynı şekilde Mustafa Cengiz'in takıma sahiplenmemesi, hedef göstermesi hoş değil. Fatih Terim de buna tepki gösteriyor. Şimdi gel gelelim seçim konusunda. Seçim konusunda biliyorsunuz pandemi sürecindeyiz. Bu pandemi sürecinden dolayı istediğiniz saatte, istediğiniz günde ve istediğiniz toplantı salonunda şu anda seçim yapamıyorsunuz. Zaten Sağlık Bakanlığı'ndan şöyle bir cevap geldi. Galatasaray aslında seçim için başvuru yaptı ama bu başvuruda Sağlık Bakanlığı'ndan gelen sonuç cevap şuydu. bir Aralık tarihine kadar seçim yapamazsınız dedi. Yani Galatasaray bir Aralık'a kadar şu anda Ekim'i bitirdik. Birkaç gün sonra Ekim bitecek, Kasım'a gireceğiz. Yani bir ay kadar da seçim olmayacak. Aralık ayına kadar seçim yok. Peki Aralık'tan sonra seçim olacak mı? Şimdi bu iki şekilde değerlendirebiliriz. Birincisi, eğer pandemi sürecinde vaka sayımız artarsa seçim yine olmayacak arkadaşlar. Çok zor gözüküyor bu şartlarda seçim.
Eğer vaka sayısında azalma olursa ve bakanlık buna izin verirse Ocak ayında seçim olabilir. Adaylarımız var mı? Net bir şekilde kesinleşen bir aday yok. Çünkü arkadaşlar öncelikle bizim bir mali kongre yapmamız lazım. Mali kongreden sonra tabii ki e, seçim kararı alınabilir. Ama şu anda yönetim seçim kararı almış olsa bile seçim yapacak bir ortam yok. Seçim yapmaya izin veren bir bakanlık yok. Bakanlık izin vermediği sürece de olmayacak. Şimdi gelelim vaka sayısının azaldığını düşünelim. Ocak ayında seçim olacaktır. Ama eğer vaka sayısı artarsa seçim Mayıs'ta kalır. Ama Mayıs ayında da vaka sayısı artar, bu şartlardan daha zor şartlara girersek o zaman yine seçim olmaz. Bir yıl ertelenme hakkı var arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Eğer seçim olmasa e, güncel başkan bir yıl daha başkanlık yapabilir. Şimdi böyle bir, bir, böyle bir iddia da var. Böyle bir durum var. İddia demeyeyim daha doğrusu, durum var. Çünkü biz pandemi sürecindeyiz. E, şu anda dünya e, bir zor bir süreçten geçiyor. Çok doğal bir şey değil şu an bizim yaşadıklarımız. Ha, pandemi süreci olmasa belki biz şu anda seçim yapmıştık veya e, bir iki hafta seçim olacaktı veya başkan belliydi, yeni başkan. Ama şu anda pandemiden dolayı şu gün şu saatte başkan olacak, e, kişi belli olacak veya seçim olacak diye bir e, durum maalesef yok. Bunu da net bir şekilde arkadaşlar aktarayım size. O yüzden medyada çıkan haberlere lütfen inanmayın. Kriz yok, dargınlık, küskünlük var. Ha, yarınki seçimlere gelelim. Yarınki açıklamaya gelelim pardon. Mustafa Cengiz yarın bir açıklama yapacak. Bu açıklamada bakın Mustafa Cengiz her açıklamasında Galatasaray'a zarar veriyor. Transfer süreci kapandıktan sonra yaptığı her açıklamada Galatasaray'a zarar veriyor. O yüzden Mustafa Cengiz'in evet sağlık problemi yaşadı. Biliyorum, ben de sağlık sektöründeyim. E, insanlar kullandığı ilaçlardan dolayı e, bazen psikolojik sorunlar yaşayabilir. Yaptığı, yaptığı açıklamalarla belki de e, istediği şekilde açıklama yapmamış olabilir. Bir sağlık problemi yaşıyor. Anlayış gösteriyoruz ama e, yaptığı açıklamalar Galatasaray'a zarar veriyor. Futbolculara zarar veriyor. Takıma zarar veriyor. Teknik heyete zarar veriyor. Taraftara zarar veriyor. Taraftar hedef gösteriliyor. Yani burada bence Mustafa Cengiz'in yapacağı açıklamalar hakkında iyice düşünmesi lazım veya danışması lazım. Yardımcılarına danışması lazım. Abdurrahim Albayrak'a danışması lazım. Yani bunlara danışıp konuşması lazım. Yoksa yaptığı açıklamalarla emin olun yarınki açıklamadan da korkuyorum. Yani yeni bir hedef mi gösterecek? Fatih Terim mi hedef gösterecek? Yeni birini mi hedef gösterecek? Yoksa Mustafa Cengiz e, geri bir dönüş yapıp e, futbolculara sahip mi çıkacak? Fatih Terim'e sahip mi çıkacak? Emin olun hiçbir şey bilmiyoruz. Kutudan sürpriz çıkabilir. Yarınki açıklamalar hakkında çok e, sürpriz bir açıklama da gelebilir. Abdurrahim Albayrak'a gelecek olursak. Bakın Erzurumspor maçından sonra konuştuk. Keşke Aytemiz Alanyaspor maçından sonra konuşsaydı. Kasımpaşa maçından sonra konuşsaydı. Yani e, şunu söylemek istiyorum. Takımınız yenilse bile sahip çıkın. Kaybetse bile sahip çıkın. Erzurumspor maçından sonra açıklama yaptı. Biz e, İstanbul'a huzur içine döneceğiz. Ya huzur içine dönecek bir durum yok ki. Sen o maçı kazanmak zorundasın zaten. Sen Galatasaray'sın. Sen Galatasaray'san deplasmana galibiyet için gidiyorsun zaten. Ha, başkanlık adayı içinde soruya cevap vermedi. Sessiz kaldı o soruya ama ben Abdurrahim Albayrak'ın başkan olmasını açıkçası istemiyorum. Ben Galatasaray'ı bırakmayacağım dedi. İstifa etmedim dedi. Bazı istifa haberleri vardı. Abdurrahim Albayrak'ın istifa ettiğine yönelik haberler vardı. İstifa etmediğini açık açık söyledi. Evet arkadaşlar, bugünkü aktaracaklarımız bu kadardı. Sizden tek bir ricamız var. Lütfen Galatasaray kanalımıza abone olun ve canlı yayınlarda sorularınızı sorun ve bu sorularınıza cevap verelim. İkincisi, Instagram hesabımızı ekranda görüyorsunuz. Instagram'dan bizi takip edin. Twitter hesabımız var arkadaşlar. Twitter'dan bizi takip edin, hemen ekranda görüyorsunuz. Ve en önemlisi web sayfamız, yani gazete sayfamız açıldı arkadaşlar. Hem mobile uygun hem de bilgisayar sistemine uygun bir şekilde kurduk web sayfamızı. Açıklama kısmından web sayfamıza tıklayarak haberlerimizi okuyabilirsiniz. Orada da güncel haberlerimiz var, bilginiz olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Canlı yayın hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.